üç Eylül iki bin yirmi iki Bakırköy Cumartesi Pazarı'ndayım. on T L'ye böyle maşa tokalar var. Bunlar da on T L miydi? Ha, bunlar yirmiymiş. Şöyle tüylüler var. Bunlar on beşmiş. Tüylü tüylü böyle kışın çok güzel olur. Renkleri var. Gül kurusu pudrası. Bu taraf on beş dedi. Bunlar yirmi dedi. Bunlar biraz daha ağır böyle döküm şeylere benziyor ama güzelmiş. Şurada bir tane Mickey Mouse değişik bir şey görmüştüm. Şunu daha önce gördünüz bilmiyorum. Mickey Mouse gibi yapmışlar. Şurada kıskaç kısmı. Şöyle takıyorsunuz fiyonguyla. Çok şirin değil mi? Bunlar da yirmi miydi? Kaçtı? yirmi. Burası yirmi. Daha ağır olanlar. Şunlar ne kadar? Bunlar taşlı küçük olanlar yirmi beş T L'ymiş. Şöyle fiyonklu falan var. Taşlı taşlı sevenler için şöyle küçük kelebekler var. Şöyle fiyonk var. Şurada değişik bir şey görmüştüm. Şöyle balık kuyruğu gibi yapmışlar mesela. Bu çok ilginç durabilir topuzlu. Şöyle altta ya da yukarıda onu alt şöyle güzel olabilir. Şöyle sade şeyler var. Daha mat. Ay eriyorum bu arada. Şu şuraya düşmüş, bunu alalım. Şöyle incili olanlar bayağı modaydı bir ara. Hala var bir sürü. Bunlar on T L'lik olan kısım şurada gördüklerimiz. Şöyle başınızın formuna daha uygun olabilecek var. Açık renk. Sarı, pastel sarı. Bordo var. Saçı tutar mı diyorlar. Tutuyor vallahi, bayağı güzel tutuyor. <laughs> Kırmızı var.
O zaman bir tane bundan alayım.
Şöyle, ah tırnağım parmağım sıkıştı. <laughs> Şöyle çiçekli var. Bunun renkleri var mesela. Şöyle fuşya pembesi var. Daha tatlı bir pembesi var. Şöyle toz pembesi var. Şöyle neon sevenler için neon yeşil var. Şöyle bir gümüş rengi, üçgen Illuminati yapmışlar bunu. Şöyle altın rengi seven var, onlar için var. Koyu kahverengi olsun, saçım içinde kaybolsun diyorsanız böyle var. Şöyle kokoş kalpli ve inci rengi var. Şeffaf seviyorsanız böyle var. Mor sevenler için böyle bir şey. Biraz silikon gibi eriyorum şu anda bu arada. Aşırı sıcak nem bastırdı. Biraz önce yağmur yağıyordu. Şu anda ter basıyor bana. Şöyle karıştırıyorlar gördüğünüz gibi. Ben de bir tane alabilirim daha sonra. Şimdilik bırakıyorum.